Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki şipşak tariflerimizde mis gibi pastane poğaçası var. Malzeme listemizi not ettiysek hemen yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir kabın içerisine ılık suyumuzu, mayamızı ve şekerimizi alalım. Ardından güzelce karıştıralım. Kapağını kapatıp ön mayalama için on dakika dinlendirelim. on dakikanın sonunda kabımızı açalım ve içerisine malzemeleri yavaşça ilave edelim. Tereyağımızı mayalandırma sürecini yavaşlatmaması için en son ilave ediyoruz. İyice yoğurduğumuz poğaça hamurumuzun üzerini kapatıp tekrardan bir saat dinlendiriyoruz. İyice dinlenen hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıp elimizde güzelce yuvarlıyoruz ve ardından yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine tek tek diziyoruz. Tepsimizin üzerine bir bez serip hamurlarımızı da bir yarım saat daha bu şekilde mayalandırıyoruz. Kenara ayırdığımız yumurta sarılarını iyicene mayalanan bezelerimizin üzerine tek tek sürebiliriz. Şekil verme işleminde bir çatal yardımıyla çaprazlar çizerek yapıyoruz.
Artık yüz seksen derecede üzeri tamamen kızarana kadar yaklaşık yarım saat kadar pişiriyoruz. Ve işte ev yapımı pastane poğaçamız sıcacık sizin fırınınızdan karşınızda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.